Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pet Simulator doksan dokuzun üçüncü bölümündeyiz ve gördüğünüz üzere yeni dünyanın gelmesine çok az kaldı. Hatta hem şimdiden hemen ilk haritaya gidelim. Bakalım ne kadar zamanımız var. on beş dakika kalmış. Acaba buradaki insanlar son haritaya gitmeleri gerektiğini biliyor mu? Lan. Param var neyse ki lan. Ne oluyor? Şu yumurtadan son bir iki kere açmak istiyorum. Belki bir şeyler çıkar. Kayıttayken güzel şeyler çıkarsa mükemmel olur. Aa, otomatiği açmamışım. Allah'ım, heyecandan işte. Lan ne oluyor? Hadi hızlı ol be. Hadi. Yeni güncellemenin gelmesine çok az kaldı. Hadi. Buradan görebiliyor musun? Lan. Buradan göremiyorum değil mi? Lan buradan gelince mor oluyor. Aha, canlı kobra. Hadi lan hadi, güzel bir şey verin. Hadi lan hadi. Hadi lan. Güzel bir şey ver. Hadi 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 hadi. Bakayım ne kadar kalmış, bunlar önemli bak. Oha! Oha! Bu ne lan? Adamlar full çekmiş. Gerçi ben bunu niye şaşırıyorum? YouTuber'lar arkasına Titanic ordusu diye çekiyor. Aç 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 aç. Ya da bu paralar lazım olacak bana yeni haritada. Bir de para kasayım lan, haklıyım. İlk önce kitaplarımı ayarlamalıyım ama. Gel bir numara. Lan. Lan. Çık lan. Bunu kullanıyorum. Neyse hadi son haritaya. doksan dokuz ve yüz. yüz eklemiyorlar. Niye doksan dokuz? Kasıl kasıl kasıl, bu paralar lazım olacak. O adamlar kasmış bile. Hemen şuradan verek bir güç. Ne verelim? Buradan bir tane şey verelim. Ne verek lan? Şuradan ver bir tane. Tek ben mi varım lan? Yo, adamlar da var. Adamlar gerçekten. Lan altın oldu. Hayır.
Sen altın olacaksın. Hadi sen ol be. Kaç pet takıyorum ben? otuz yedi. otuz yedi petle yenerdim. Param olsa da üç tane daha pet alıp kırk yapsam. Ne? Bana süren bitmişti. Lan hadi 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 hadi. Lan nerede o? Lan heh, şurada. Arkadaşlar bir de duyduğuma göre ee, yeni haritada şey varmış. Böyle ne diyeyim. İlk yumurtadan bayağı şey çıkıyormuş. Bayağı huge çıkıyormuş. Belki bugün çıkartırız bilmiyorum. Çok çok fazla çıkıyormuş diyorlar. Bilmiyorum, çok demiş. Hadi lan hadi. Ne kadar kaldı? Kalmış şurada. O, o, o adam gelse buraya burası kopar ha. Nerede lan o adam, hala orada mı? Oo oradalar. Abi son haritaya geldiğiniz farkında mısınız ya? Ee, şu chat'e mi yazsam acaba? Jem de çok güzel olduğu için. Neyse devam edelim. Ee, hadi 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 kırıl kırıl. Ben güncelleme geleceksen gel artık. on bin. Bugün full bunu bekledim. Bakayım bu kesin bunları almışımdır. Yine mi? Kırın beyler. Petlerim yürüyorum. Aha burada altın varmış, şaka yani. Ne geldi? Peki kitap birleştirebiliyor mu? Birleştirebiliyor mu? Neyse. Lan yine ne altın oldu? Lan ne oluyor? Her şey altın oluyor. Ay gidiyorum ben. Ne kadar kaldı şu süre? Herkes oraya gitti zaten, süre azalmıştır herhalde. Artık çok kişiyiz. on dakika mı? Neyse ben şu paramı şu üç olan şeyi her neyse artık demir külçesi midir nedir onu ben bir dört yapayım hemen. dört yapıp buradan gideceğim, bu adadan terk edeceğim. Lan kırın şunları beyler. Kırın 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 kırın. Oha kırk dokuz.
Gökkuşağı yolunda. Aha! Pinyata! Vurun! Vurun! Vurun pinyata pinyata! Pinyata! Kırın lan kırın kırın. Bunun içinden petler çıkar belki. Kırın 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 kırın. Kırın. Lan ben mi vuruyorum bir tek? Ya yok öyle bir şey ya. Oha! Üç tane mi? Daha var mı? Birader altına geçeyim belki daha hızlı verir. Altındayız. Aa ne vuruyorsun lan? Lan. Kaykay kırıldı. Oo! Vur vur vur. dokuz dakika mı? Oh! sekiz tane hediye kutusu mu? dokuz mu? Aç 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 aç. Aç. Neler neler çıktı acaba acaba. Çok fazla şey çıkmış. Ben bir pinyatayı da beğendiremediniz ya. Bir pinyatayı beğendiremediniz be. Hadi pinyatadan ben bunları bir pet çıkart en azından ya. Bir pet verir insan. İnsan hiç pet verir lan, utandım. Utanmışsın, bir utan kendinden mi? Utan kendinden pinyata, utan utan. Lan kaç kişi lan ilk haritada? Bakayım bayağı var ya. Bizim haritada kaç? doksan dokuzda kaç kişi var? üç. Evet evet bu ne lan? Pinyata eventmiş. Ay. Aha ne düştü lan? Ya, neyse. Aha dört olmuş lan, ben ilk harita hadi. Hadi bakalım. Evet Murat geldi. Evet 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 evet. Lan kaykayım görünmez oldu. Ah şimdi. yedi dakika. Şurada çok güzel bir manzaraydı. Oğlum daha demin burada çok zengin bir adam vardı, oyundan mı çıktın? Ne yaptın? Sen kimsin? Bu kim? Oğlum sen nasıl prosun lan? Sen çok küçüksün. Sen de büyüksün. Aha kim? Ha, bu da bizimki gibi lan. Ben buraya niye girdim? Gerçi üç yıldızlı. Bir dakika lan, şu görevi yapayım ben hemen. Lan ben buna tıklamadım ya. Arabayla Preston'a gitmek. Bugün üç. Preston neresi be? Araba dediği kaykayı herhalde.
Dur seni değil, seni yapalım ki daha çabuk olsun. Hadi. Görev tek değil. Tek attık göreve. Çat çat. iki yüz ek mi? Bunu e, bu görevi ikinci yarısı lan. Complete the mini field. Hmm, şu herhalde bak. İngilizcem de çok iyi maşallah. Gelin bakayım, bundan bahsediyor herhalde. Hızlıca yapalım. Herhalde bu. Şöyle dümdüz gidiyorum zaten. Ben her zaman dümdüz gidiyorum. Bir ara dümdüz giderek oyunu kazanmıştım. O, o kadar yürüdük ve boşunaymış. Yürü be kardeşim, yürü be. Hadi. Hadi lan. Lan ne hellosu dedik ya. Oğlum hello deyince bu niye çıkıyor ya? Tamam galiba bitirdik. Ee, bu böyle. Oha! Ne? Ne? Yıldırım mı? Ne ne ne? Ne? Şaka. Nasıl lan? Sen bunlardan da güçlüsün lan. Galiba bilmiyorum, bakayım. Bu da. Oha, bu daha güçlü. Sen nasıl geldin? Bir dakika şunu. Oha. Aa. Aa. Sen nasıl geldin ya? Hayatımda böyle şans görmedim. Tek şans burada yaşandı. dört dakika mı? Daha birkaç birkaç saniyemi almadım mı lan o parkur? Bir iki dakikamı da almış. Ben bunu nasıl aldım lan? İlahi. En iyisi büyük ihtimalle bakayım. Evet, en iyisi. Sen nasıl geldin? Şimdi bunu sorgulayacağım ama sürenin bitmesini bekliyorum. Bop, bop, bop. Hadi lan. Evet, tam buradayım. Lan. Bir dakika lan. Karakiyi kapatmak varken niye öyle uğraşıyorum? Evet arkadaşlar, güzel. Şöyle güzel bir poz daha verelim. Evet, mükemmel. Arkadaşlar ben bu kadar uğraşıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın bakın. Yorumlara da bir şeyler yazın. Yorumlar bomboş ya.
Hop. Çıktık çıktık. Şimdi ben buradan diğer bölgeleri görebileceğim. Klasik yumurtayla başlayıp gökkuşağı yumurtasına geldik. Lan sen Robux'lu bir yumurtaya benziyorsun. Şimdi fark ettim. üç dakika. Alkışlıyorum. Alkış. Bir dakika lan. Nerede o more? Chat. Aç kapıyı Preston. Preston aç kapıyı. Selamun aleyküm. Ne yazdı? Vav bilmem nesi. Knok knok knok. Kaldı. Preston bak yeni haritaya geçiyoruz. Gel seni bir daha görelim. Evet. Knok. Gönder. Gir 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 gir. Aç kapıyı Preston. Preston aç. Preston. Lan aç ha. Ne dedi? Ay yap, espri yapıp durma ya. Ay ay bu insanı. Şurada bir numara söyledi, sen onu mu söylesin? Neyse ben yaptım onu. Bakayım ne gelmiş. Live. Abi nasıl oluyor lan? Burada nasıl? Kafam karıştı. Hadi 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 hadi. Oo bir dakika. iki dakika kaldı. Hesaplamalarıma göre birazdan yeni New World, yeni dünya. Hadi bakalım. Heyecan dorukta. Üç tane mini sandık kır. Bu görev bir sonraki video. Hadi bakalım, hadi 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 hadi. Heyecanlandırma daha çok bizi. Hadi hadi. Lan uçuyorum heyecandan, uçuyorum. Şimdi hile açacağım bu oyunda. Hile. Hile açacağım heyecandan, hile. Of. Lan ne oluyor? Acaba hangi petime isim versem lan? İlk petime mi? Harbi lan o kedi benim kedime çok benziyor. Lan banana. Hadi lan böyle bir şey yapacağım. Gel bakalım. Ellerini aşağıya. Bir, iki, dört. Gel sen. Temel confirm'de e, Bulut. Kedim Bulut. Arkadaşlar Bulut'la daha çok video gelmesini istiyorsanız da like atıp abone olmayı unutmayın.
Çok güzel oldu. Yeni haritaya böyle geçeceğim lan. Kapı petleri lan. Koy bunu. Bulutumla geçeceğim yeni haritaya. Bulut gel oğlum. Bulut. Bulutumla yeni harita. Keyifli. Oh yeah. Bulut şahitlik edecek her şeye. Evet, ondan geri sayım başlamak üzere. Hazırlıklarımızı yapalım. O ses ne lan? Oh. Oo. Aa, sen daha deminki adam değil miydin ya? Ondan geri sayım başlıyor. Ondan geri sayım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Hop. Doğru, burada bu noktada oyundan çıkmamız lazım sanırım. Çıkacağız mı lan? Çıkmayacağız değil mi? Çık gir yapmam lazım sanırım. Hayır. Hemen ayrılalım. Lan. Hemen gir gir gir. Robot oldu. <laughs> Oyun robot oldu. Hemen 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 hemen. Hadi. Oyuna güncelleme geldi mi? Hala gelmemiş. Bulutcuğum. Çabuk gel, doksan dokuza gidiyoruz. Koş Bulut. Görüşürüz. Kay kay. Sen getireceksin bizi. Hadi. Tıkla. Hay yapacağınız güncellemeyi. Ya güncelleme. Biraz hızlı yavaş mı yükleniyor acaba? Arabayla. Lan orası neresi? Ne? Geri mi gideceğiz acaba lan? Bulut bir şey söyle lan. Ben bir geri döneyim lan. Ne var lan burada? Beyler yüklenmedi mi lan oyun? Affedersiniz. Alo. Ana. Bak bulutumu üzüyorsun. Sen bulutumu üzmek seni öldürmek. Ee, sen çok cool. Abi bir tane hook. Acaba aslan verir mi? Zeyar. Zeyar yazalım abi burada. Acaba please. Hadi lan verirsin hadi. Hadi lan hadi. Lan hadi lan. Güncelleme gelmiş. Koş koş.
Gelmiş. Bak orada da bir tane adam var. Heyecan dorukta. Tıklıyorum. Hayya. Ad, bakın güneş var orada. Canavar şeklinde güneş. Güneş. Merhaba. Lan adam tek okula geldi. Lan beyefendi geçir lan bizi. Para bilimi mi var acaba? Çık gir yapmamız lazım sanırım. Tekrar bir çık gir yaparım. Tekrar gir. Lan böyle oyun olmaz ya. Lan hadi hadi Allah'ım. Bek biz boşuna mı bekliyoruz? Burada etrafı yıktırmayın bana. Çok sinirliyim. Yüklen. Etrafı parçalayacağım. Arkadaşlar tekrar da söylüyorum, like atıp abone olmayı unutmayın. Ki canlı yayın açabileyim artık. elli abone yapalım beni lütfen. Abone yapalım beni lütfen, elli abone. Geldiysen gel artık sen de güncelleme. Sinirim bozuldu. Bulut <gasps> gelmiş. Gelmiş. Event, competi, bilmem ne. Oh my god. Aa, lan. Ne oldu? Lan. Araya bir. Ne oluyor? Benim yüz k param. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Oy abi. Uçuyorum. Görüşürüz dünya. Hoşçakalın. Ne oldu ki? Lan. Şey. Yanlış geldim sanırım. <laughs> Ben ben neredeyim? Oyun bug'a mı girdi acaba? Evet, bug'a girmiş diyeceğim. Bir dört. Ne diyorsunuz lan? Oğlum ben boşuna mı geldim onca yola? Işınlanamıyorum. Lan. Ne oluyor? Ya oyunum bug'a girdi ya. Sinirim bozuldu. Şimdi tekrar yapmak zorundayım her şeyi. Oğlum böyle bir zamanda nasıl bug'a girebilirsin? Yüklen, yüklen canım oyunum, yüklen. <gasps> Ben neredeyim? Çık çık çık. Benim acilen ışınlanmam gerek. Işınlanmam gerek.
Hadi hadi lan hadi. Lan. Lan yüklen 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 yüklen. Yüklen. Ne diyorum ben? Aa, free çıkacak. Tamam, verdiysen verdim, bana ne. Arkadaşım bak. Benim acelem var diyorum. Işınlanmam gitmem gerek diyorum. Sen benimle dalga geçiyorsun oyun. Oyun. Ben seni boşuna mı bitirdim oyun? Lan. Ne? Bu burada yoktu. Beni dördüncü arenaya bu mu geçirecek şimdi? Uzaya gönderdi beni. Hadi beni en başta başlatırsan. Ya ne demek öyle bir şey yok ama ya. Limited. Bir milyon eksik mi olacak? Neler verdin oyun bana? Lan lan. Ne oluyor lan? Lan hayır lan. Elmaslar oyundan kaldırılmış. Hayır. Lan. Taret. Acaba tareti kullansam ne olur? Lan ne işe yarıyor bu para birimi lan? Lan ekranda bir yer. Bu ne? Bir dakika bir dakika. Lan oyundan elmaslar nasıl kaldırılabilir ya? Oo, sandık vermişler. O iki tane mi? Anahtar mı? O elmas lan. Ana çarmlar burada duruyor lan. Benim kaç param oldu lan? yüz yirmi iki karakter. Yeni karakter geldi mi lan? Bir dakika çok merak ettim. Yine gelmemiş. Sinirim bozuldu. Neyse bozuldu. Ya çekilin önümden. Ya şunu da ver. Sinirim bozuldu zaten. Ben niye rebirth atmıyorum? Niye lan ben boşuna mı geldim diye. Sinirim bozuldu. Kriz geçiriyorum. Sinir krizi geçiriyorum. Aç kapıyı. Lan ben şuna tıklamıyorum ama yapma. Bu ne işe yarıyor acaba? Tier doksan dokuz mu? Ne bileyim ya. Ben anlamadım bu olayı. Anlamamak ben. Siz anlayabilmek. Ben anlamamak.
Siz niye kırmızı? Ha doğru lan, ben petlerimi takmadım. Bak bakayım şunları. Ben ne diyorum, niye para gelmiyor? Tabii gelmez oğlum, ben petimi taktım. Çabuk olun. Yetişin dostlar. Harika. Hadi herkesle beraber geçelim bu haritaya lan. Bir dakika, benden önce geçebilenler var. Seviye iki oldu, ne güzel. Ben de seviye iki o. Beni direkt geçir. Geçir geçir, direkt geçir, umurumda bile değil. Geçirsen evladım. Ya ben şuna tıklamıyorum, tıklamıyorum. Sinirlerimi bozuyorsun oğlum. Oha, Mastery gelmiş lan oyuna. Mastery mi geldi oyuna? Ana. Aa, Mastery. Ya. İlk oyundan beri görmüyorum adamları. İlk oyundan beri görmedim arkadaşlar. Onlar ilk oyundan beri görmedim arkadaşlar. İlk oyundan ama okuldan bir. Arkadaşlar hadi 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 hadi, daha çok yolumuz var. Arkadaşlar daha çok yolumuz var. Hadi hadi hadi. Hadi. Geçelim lan. Sen nasıl düştün? Sen nasıl düşmeyi başardın? Ben bunların yıldız değişmiş. Oğlum her şey değişmiş lan. Ve robot eventi gelmiş. Hızlıca bitirmezsek o robot ee... Bir dakika lan. Hadi önce o robotu istiyorum. O robotu ben alacağım ilk. Ben hayır, baylan bağlantım nasıl kesildi? Hayır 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 hayır, bağlantım kesilemez. Lan bağlantım kesildi ya. Arkadaşlar ben videoyu... Aa, açıldı lan. Tam videoyu bitirecektim. Arkadaşlar ben videoyu burada bitiriyorum. İkinci haritaya geçince videoyu tekrar açacağım. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.